Bütün bölümler sınavlı öğrenci alacak konuma getirildi Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından. Bir de teknolojiye uygun yeni teknoloji olarak elektrikli araçlar dalı açıldı. Bunlarla ilgili de e, başkanım sizlere kısa bir bilgi verecek. Ama biz her ay bu toplantıları rutin olarak yapıyoruz P Y K.
Hedefimiz okulumuzun diğer bölümlerini de proje kapsamına aldırmak, sınavla öğrenci alan okullar statüsüne getirmekti. E, tabii bunun yanında birer şubede sınavsız öğrenci, bir şube sınavlı, bir şube sınavsız öğrenci e, olsun istiyorduk. Biz bununla alakalı taleplerimizi yaptık ama e, Sanayi Ticaret Odamız, Davut abiler e, arkasında e, çok samimi olarak durdular. Bakanlığımızla gerekli görüşmeleri yaparak bu sene okulumuzun tamamını sınavla öğrenci alan proje okulu kapsamına getirdiler. Bu bizim için gurur vesilesi. Tavşanlı için çok önemli bir aşamadır bu. Tavşanlı için çok önemli bir dönemdir bu dönem. Okulumuz artık istediğimiz statüye kavuştu. Bundan sonra tabii dediğiniz gibi hedefimiz öncelikle buraya hedefli olan öğrencilerimizi yönlendirmek. Çünkü tanıtım çalışmalarını yapmak için şurada on günümüz var bakın. Sizin bu on gün içerisinde okul yönetimi olarak arkadaşlarımızla beraber sadece Tavşanlı'daki ortaokulları değil, Domaniç'in e, ortaokullarını, Emet'in, Hisarcı'nın ortaokullarını aynı zamanda e, bizim interla, e, internantımızda bulunan e, Harmancı'nın da ortaokullarını gezerek buralardaki özellikle bizim mesleki teknik Anadolu liselerini aracı yaparak e, mühendislik hedefli çocuklarımızı buralara yönlendirmemiz lazım. Onlarla alakalı biz çalışmalarımızı yapalım. İşlerinden kalifiye olanlara arkadaşlarımız, donanımları güçlü olan arkadaşlarımız kimlerse onların okulumuza tayinleri noktasında biz çalışma yapacağımız gibi yine Davut abilerden, Sanayi Ticaret Odamızdan destek talebinde mutlaka bulunacağız. Üçüncü bir nokta da hani okulumuz e, proje okulu oldu. Öğretmenlerimizi kalifiye hale getirdik. E, donanımlı öğretmenleri okulumuza getirdik. Bundan sonra e, bizi asıl uğraştıracak olan nokta da okulumuzun e, bu statüye e, hizmet edebilecek altyapıya sahip olması. Bunun için çalışmamız lazım. Israrla da il müdürümüz, işte Davut abilerin tekrar e, teşekkür ediyorum ben, ısrarlı takiplerin noktasında e, bakanlığımıza e, Kütahya'nın ortaöğretim ve mesleki eğitim e, yatırım programını sundular. Geçtiğimiz hafta onaylandı bakanlık tarafından. Onaylanan e, yani merkezi bütçenin finanse edeceği onaylanan e, iki tane e, okul var. Birisi bizim e, okulumuz. Yani B bloğun e, ihalesiyle alakalı artık önümüzde hiçbir engel kalmadı.
Ediyorum, teşekkür ediyorum. Tabii biz Tavşanlılıyız. Ticaret Odası'nda görevliyiz. Tavşanlı'nın sorunları bizim masamızı, meclisimizi, yönetimimizi ilgilendirdiği için Bölgeyi ilgilendiren, kamu yararına olan işlerde biz her zaman olduk yani. Eğitimde de olduk, sanayileşmede de olduk, şehirleşmede de hep önerilerimiz oldu, konuşmalarımız oldu. Bunun yanında tabii eğitimle alakalı derken ben sanat okulu mezunuyum. Bizim dönemimizde bin beş yüz bin altı yüz öğrenci vardı burada. İşte Muhittin de makine mühendisi sanat okulundan çıkmadır. O da okudu yani. Okul bittiği zaman da yüzde doksan yani yüzde doksan lirası da yüzde yüz işletmeye, termiye girmek isteyen olduğu zaman herkes işbaşı yapabiliyordu. Bu ortam vardı. Zaman içinde tabii şartlar değişti, farklı şeyler oldu. Hocamın da dediği gibi sanat okulu neredeyse beş yüz öğrenciye kadar düştü, bin beş yüzden. Bunları da gördük. Hatta o ara biz de işte ne yapabiliriz, nasıl hareket edebiliriz diye düşünürken tabii bakanlığımızda bizim taleplerimiz vardı. Aslında Milli Eğitim haricinde bize komple devredin endüstri meslek liselerinde diye düşündük ama o olmadığı için proje okulu şeklinde e, planlama yapıldı. Biz de talep ettik. Niye talep ettik dersiniz? Tabii çocuklar bizim çocuğumuz. Buradan çıkan çocuklarımız okul bitirdiği zaman bir sefer iş sahibi olsun. Çünkü Tavşanlı göç veriyor. Daha önceki dönemde Bursa'ya gidin, araba fabrikalarında, sanayide bir sürü Tavşanlı Endüstri Meslek Lisesi mezunu çocuklar vardır. Bizim Tavşanlı'nın çocuklarıdır yani. Bursa'da, İnegöl'de bir sürü yerde vardır. Tabii bizim sanayimiz de bu arada gelişiyor. Biz orada da varız. Düşündük, dedik ki biz Tavşanlı Endüstri Meslek Lisesi'ni proje okulu olarak talep eden ki Kütahya'nın tamamı olarak arkadaşlar toplantı yaptık. Birbirimize de destek veren Kütahya olarak yeniden eski hüviyetine kavuşturalım okullarımızı diye gayretimiz oldu. Biz de Tavşanlı'ya tabii müracaatta bulunduk. Onda önce hocalarımızla görüştük. Dedik biz böyle bir niyetimiz var, beraber olacağız mı diye. Ve iki yıldır da çalışmalarımız devam ediyor. Amacımız, gerçi müdürlerim söyledi ama burada göç veren bir tavşanı da göç alan, göç alanda bırak yani. Göç vermeyen bir tavşanı. Kendi işimizi kendimiz görebileceğimiz şekilde. Çünkü bugün şartlarda biliyorsunuz yani. Hatta şu anda geçen ay ben iki tane eleman aldım. Birisi Ankara'da çalışıyor. Geldi, birisi İnegöl'den geldi. Geri dönüşler de başladı yani. Ama bu arada da bizim sanayimiz de gelişiyor. Şu anda beş bin beş yüz kişi çalışıyor. üç dört yıl içinde on iki bin hedefimiz var. Allah nasip ederse. on bini on ikiye çıkarttık yani. Çünkü on bini yakaladı sayılır yani. Bununla beraber tabi burada okulumuzun gelişmesi, günün şartlarına göre çocukların, öğrencilerimizin yetişmesi için de alet, edevat, fiziki ortam bunlarla alakalı da ciddi şekilde arkadaşlarımızla, müdürlerimizle beraber gayretimiz var. İnşallah müdürüm dediği gibi milletvekili yoktu. O da yanımızda olursa bundan sonra biraz daha hızlı olacaktır bu yatırımlarımız. Ve üç yıl, dört yıl sonra baktığımız zaman da Tavşan'da buradan çıkan çocuklarımızın direkt işbaşı yaptığını inşallah göreceğiz yani. Çünkü talep çok fazla. Niye fazla? İşte eskisi gibi değil, üniversiteye gidiyor çocuklar. Çalışacak ara elemanda sıkıntımız var. Ama iş öyle bir yere geldi ki üniversiteye giden çocuklar da işsiz kalıyor.
Çünkü okuyorlar, iki yıllık okuyor veya şey okuyor. Sanayide de bu iki yılları veyahut da dört yıllık mühendis olsun veya farklı şey olsun almak istemiyor yani. Yatırım yapmak istemiyor. Çünkü bir çocuk veya bir işçi eleman alacaksa fabrika en az bir iki yıl orada adapte olması gerekiyor. Yapılan masraf yani kurtarmıyor aslında yani. Tersine döndürürsek yani burada okulu bitirdi, iki yıllık okula gitmesi gerekiyor. Meslek sahibiyse yani biz burada yeterince yetiştirebiliyorsak çocuğu, daha doğrusu kalfa olarak çıkarabiliyorsak Türkiye'nin her yerinde de iş bulma imkanı var ki burada annesi olacak, babası olacak, ev olacak. Türkiye şartları değişti. İnegöl'de yedi sekiz milyar, on milyardan aşağı ev yok. Bursa'ya giderseniz daha yüksek, İstanbul'a giderseniz daha farklı. Ama biz geçmiş son yirmi yıldaki Tavşan'da bizim okullarımızdan giden çocukların yüzde yetmişi belki geri dönmedi zaten okuyanlar. Bu hepimizin çevresinde de böyledir yani. İstanbul'a giden gelmiyor, Bursa'ya giden gelmiyor. Çünkü o çocuklara göre Tavşan'da iş yok. Ya bunları aşabilmek için de hep beraber destek oluyoruz birbirimize. Okullarımızın kalitesini artırmak, çocukların daha iyi yetişebilmesi ki bizim tabii ki mühendislik noktasında öğrencilerimize biz üçüncü, dördüncü sınıflarda üniversiteye gitmesi için de burada değişik çalışmalarımız var zaten. İstiyoruz ki bizim okulumuzdan mühendis de çıksın. Ama çıkan elemanlar da işte Tavşanlı Endüstri Meslek Lisesi'nden çıktı diye direkt alınabilsin. Ben tabii okul müdürümüze, Milli Eğitim müdürümüze teşekkür ediyorum. Çünkü onlar memnun nihayetinde ama Tavşanlı'ya bizden çok sahip çıkıyorlar. Biz de omuz atmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı olacağız ki verileri alıyoruz. Yani iki yıl öncesinde şimdiki okulun geldiği durum mutlaka bir fark var. Daha da farklılaştırmak için de hep beraber çalışacağız. Bugün geldiğimiz noktada bütün bölümlerimiz sınavlı oldu. Esas şu anda bizim duyurabilmemiz, duyurmamız gereken de o. Bütün bölümler sınavlı olunca eğitim seviyesinin yükselmesi için bizim bunu duyurmamız gerekiyor. İlgilenmemiz gerekiyor. Halkımıza, işte velilere duyurmamız gerekiyor. Bu noktada gerçi müdürüm çalışıyor. Dolaşıyorlar ortaokulları falan. Basın olarak da dedi ki siz de bize destek verin. Tavşanlı Endüstri Meslek Lisemiz biraz daha tanınır hale gelsin. Öğrencileri biz davet edelim çünkü burada okulu bitirdi ama işe hazır olduğunu biz biliyoruz yani. Neredeyse yüzde yüze yakın çalışmak isteyenler işe hazır şu anda. Bunu da sağlamak istiyoruz. İnşallah iyi neticeler de alıyoruz. Amada devam edeceğiz. Bölgemize hizmet edeceğiz. Biz çünkü müdürüm dediği gibi sadece Tavşanlı değil. Biliyorsunuz yani bizim yakın çevremizde dört tane ilçemiz var. Buralarla beraber kalkınmamız, gelişmemiz, gelir seviyesinin yükselmesi için de hep beraber çalışacağız inşallah. Teşekkür ederiz. Bize destek verirseniz de memnun oluruz.
Diye söyleyeyim.
Burada bir şey daha ilave edeyim ben. Bu bakanlığımızın e, okullarımızda, meslek liselerimizde yeni alan dallarının açılmasıyla alakalı yirmi altı Mayıs tarihli e, bakanlık onayında e, onu söylemeyi unuttum. Bizim üç tane e, ille alakalı Kütahya, Rize ve Yozgat'ta yeni açılan dallarla alakalı bir e, liste var. Orada e, Kütahya Tavşanlı, Tavşanlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi e, motorlu araçlar teknolojisi alanına, Türkiye'de tabii revaçta elektrikli araçlar şu anda. Elektrikli araçlar İngilizce, e, yabancı dil İngilizce olan e, arkadaşlar dal açılmış oldu. E, yani e, togg e, ileride mühendis ve ara eleman ihtiyacını bizim okulumuzdan karşılayabilir. T İ mesela doğrudan buradan şey alıyor bakın. E, öğrenci alıyor e, şeyde fabrikada çalıştırmak üzere. Artık biz çocuklarımızı sınavla alacağız bu okul, e, bu bölümümüze. Ondan sonra e, o çocuklarımızı da kalifiye hale getirip TOGG'a e, hatta daha ilerisi Tavşanlı'da da e, bununla alakalı e, belki adımlar atılabilir ileride. Çocuklarımızı oralarda inşallah istihdam etme imkanı da bulacağız.
Aynen.
Ek bir bölüm bakın, yani ek bir dal bu. Elektrikli araçlar. Okulumuz e, hakikaten çok önemli bir statü kazandı. Tabii burada e, arkadaşlarımıza biz talimat veriyoruz ama basınımızın da e, çok e, önemli rolü var. Bunun tanıtımı noktasında geniş kitlelere sizin e, hani hitap ettiğiniz alan çok daha farklı. Tavşanlı'nın sınırlarını da aşıyor. Türkiye genelinde muhataplarınız var. E, yaptığınız haberler çok geniş kitlelere anında ulaşabiliyor. E, okulumuzun bütün e, bölümlerinin e, proje okulu kapsamında sınavla öğrenci alan statüye kavuştuğunu, bunun yanında e, bizim motor bölümümüze elektrikli araçlar dalının da açıldığını e, sizlerden e, hızlı bir şekilde duyurmanızı bekliyorum ben. E, okullarımızın güzel çalışmalarını, faaliyetlerini e, her zaman önemli bir şekilde hem de böyle olması lazım geldiği gibi halkımıza sizler aracı olarak duyuruyorsunuz. Bundan biz memnuniyet duyuyoruz. İnşallah bundan sonra da e, basınla e, okullarımızın ilişkileri çok daha güzel olur. Yaptığımız güzel faaliyetler toplum nazarında e, aracılığınızla makes bulur diye düşünüyorum ben. Şimdiden yapacağınız katkılar dolayısıyla hepinize gönülden teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Bir sormak istiyorum ben. E, bu okul yapılacak bir dahaki sene iki bin yirmi dörtte mi? E, başvuruları merak eden insan önce.
Ee,
Başvuru nasıl?
okulumuz yirmi dört derslik olacak yeni bölümü ama bizim şu anda e, bina ihtiyacımız yok. Okulumuz bu e, B bloğu yıkıldı ama sağlık mesleğin boşalttığı binayı okulumuza tahsis ettik. Dolayısıyla orada eğitimlerini yapıyorlar. Yani eğitim ortamı olarak şu anda sıkıntımız yok ama okulumuzun yeni binası yapıldığı zaman çok daha güzel bir ortama yirmi dört derslik olarak yapılacak.
Avrupa Birliği projeleriyle yurt dışına öğrenci gönderiyorduk. Ee, Okay Hocam'ın da e, katkılarıyla, yoğun İlgisiyle, uğraşıyla hem ilçemizde bulunan Aslanbey Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne hem de okulumuz Tavşanlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne yurt dışından eğitim almak için de öğrenciler geliyor. Yine e, bu yıl geldiler. Yaklaşık bir ay burada kalıyorlar. Bir ay boyunca hem okulumuz atölyelerinde hem de ilçemizde bulunan e, Tunçbilek beldesinde bulunan Kalp Linyitleri işletmesinde staj çalışmalarını yürütüyorlar. E, bu da okullarımız için, mesleki eğitim için artı bir avantaj. Yani ülkemizde e, diğer Avrupa ülkeleriyle ilgili mesleki eğitim hangi konumda, neredeyiz, fikir alışverişi oluyor. Çocuklar ülkemizi, bölgemizi tanıyorlar. E, eğitim şartlarımızı görüyorlar. Kendi eğitimleriyle ilgili bizlere bilgi veriyorlar. Bizim okullarımızın da ufkunun açılması konusunda bu da önemli bir adım oldu. İki senedir e, yurt dışından öğrenciler geliyor. Okay Hocam'ın da o konuda büyük bir katkısı var. Teşekkür ediyoruz.
Tabii bu bir ayrıcalık çocuklar için, yani Avrupa'da staj yapmış olması ve oralardaki e, sanayi kurum kuruluşlarından bir sertifika almış olmaları çocuklarımızın iş bulmalarında iyi bir referans. Ama okulumuz e, şeyle beraber Aslan Bey Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, e, Haymana M T L ile beraber e, dışarıdan staj için öğrenci alan e, okul konumuna geldi. Türkiye'de böyle hani okul sayısı parmakların sayısı kadardır. Bu bizim için de onurdur, gururdur. Tavşanlı için de şereftir yani. E, onun için de ben hocalarıma teşekkür ediyorum gayretleri dolayısıyla. E, hakikaten mesleki eğitim Tavşanlı'da e, istediğimiz noktaya doğru evrilmeye başladı. Bunu biz görüyoruz. Dışarıdan gelenler de görüyor.
Destek olursak işte müdürüm çok güzel anlattı. Hocalarımın durumunu değerlendiriyor, yardımcı olmaya çalışıyor müdürü böyle. Ama ben resmi görevimi yapıyorum diye biraz kayıtsız kalırsa bu sefer ne olur? Buradaki insanlar daha farklı bir noktalara gitmek isterler.
Yapılışı şu. Maliyede de herkes
Alttaki parça, onun üstüne bir aslan çiziyor.
Bir fabrikaya ayarladım. Bir sene içinde bitecek orası. Burayı da göster.
Üç saniyede işlem tamam.
Bir de e, Tavşan'daki bir algı var, burası erkek okulu diye. Genelde erkek e, herhangi bir yer ayırmadık ama bizim yok. Mesela belli bir sayı oluşacak olursa, belli potansiyel olursa.